Bilim, Teknoloji, Uygulama ve Araştırma Merkezi EBİLTEM, Teknoloji Transfer Ofisi toplantı salonunda gerçekleştirilen etkinliğe Bornova Kaymakamı Doktor Kadri Canan, Narlıdere Kaymakamı Aslan Canbaba, Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Mustafa Öner, Profesör Doktor Fazilet Vardar Sukan, Profesör Doktor Nuri Bilgin, Profesör Doktor Ersin Doğer ve sosyal bilimler alanında eğitim veren birimlerin yöneticileri katıldı.
Katılıyorum belli noktada ama temel sorun burada kurumsallaşmadaki eksikliklerimizden kaynaklanıyor. Yani sosyal bilimlerin en temel sorunlarından biri bireysel.
EBİLTEM Müdürü Profesör Doktor Fazilet Vardar Sukan, sosyal bilimler alanında faaliyet gösteren Ege Üniversitesi araştırmacılarıyla İzmir'deki kamu kurum ve kuruluşları arasındaki işbirliğinin artırılmasını amaçladıklarını söyledi.
Dedik. Biyolojik kökenli olan varsa aramızda herhalde hemen tanıyacaktır ne olduğunu. Meristem bitkilerde en hızlı büyüyen dokuya verilen admış. Onun için de girişimcilikle de güzel bir analoji olduğunu düşündük. Kendi kendimizi eğlendiriyoruz bu şekilde.
Sosyal bilimlerdeki sıkıntılardan bahseden EBİLTEM Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Nuri Bilgin, kendi adımıza gayret etmeli ve genç girişimcilere destek vermeliyiz. Ayrıca çalışmalarımıza TÜBİTAK destek vermeli, dedi. Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ersin Doğer ise sosyal bilimlerde somut çıktıların eksikliğini ve kamusal alanda görünmez el gibi olduklarını ifade etti. Profesör Doktor Doğer, çalışıyoruz, üretiyoruz ancak çalışmalarımız kayıda girmiyor, dedi. Konferansa katılan Narlıdere Kaymakamı Aslan Canbaba, böyle değerli bir toplantı düzenlendiği için Ege Üniversitesi'ni ve Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz'ı tebrik ederim. İzmir'in gelişmesi için sosyal bilimlerin bütün olanakları kullanılmalı diye konuştu.
Hiçbir mali boyut yok bunlarda.